Sırt üstü yatıp öne doğru kalktığınız egzersizleri yapmak yine çok doğru değil. Çünkü karın bölgenizin daha ince ve daha düz gözükmesine bir faydası olmayacak. Eğer yine vücut geliştirme sporcularına bakarsanız, eğer faydası olsaydı bu büyük kasların onlara faydası olduğunu göreceksiniz ama onların belinin tabii ki o kadar çok kastan dolayı çok kalın olduğunu göreceksiniz. O yüzden eğer bir kası çalıştırarak daha fazla incelmeyi hayal ediyorsanız o kasın ismi transvers abdominis ya da abdominis. Bu kasın liflerinin aslında yere horizontal olduğunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Dilerseniz bir sonraki videolarda neden transversin aslında bizi daha fazla incelttiğini ve bunu hangi egzersizlerle yapabileceğimizi konuşuruz. Gerçek anlamda beliniz incelsin, karın bölgesi daha derli toplu dursun istiyorsanız aslında iki tane problem var karşımızda. Bir, bel bölgesindeki dış yağlar, yani bizim hep bildiğimiz işte o deriyle organlar arasındaki yağlardan kurtulmamız.